Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tost kaç lira?
Dört lira.
Peki, çay kaç lira?
Bir lira.
Bir tost ve çay lütfen.
Tamam efendim. Afiyet olsun efendim.
Buyurun.
Merhaba.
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 Benim adım Yasin.
Benim adım Semih. Sizin adınız ne?
Benim adım Ramiz.
Nerelisiniz?
Pakistanlıyım.
Kaç yaşındasınız?
yirmi altı yaşındayım.
Memnun oldum Ramiz Bey.
Ben de memnun oldum. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Meryem. Sizin adınız ne?
Benim adım Ramiz.
Galiba bu sizin sözlüğünüz.
Evet, bu benim sözlüğüm. Çok teşekkür ederim Meryem Hanım.
Rica ederim. İyi günler.
Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler Meryem Hanım. İyi akşamlar Meryem Hanım.
İyi akşamlar Ramiz Bey.
Nasılsınız Yasin Bey?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.